Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Score Hero'ya başlıyoruz arkadaşlar. Birinci bölümden ben oyunu indirdim, hileli indirdim. Oyuna hemen başlıyoruz ve birinci bölümden ve ikinci bölüm yani bayağı gelecek bu videolar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz, daha yeni indirdiğimi inanmıyorsunuz. Burada görüyorsunuz bir var. Birinci sezon falan, oyun hileli. Arkadaşlar bir de kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Bu videoda like atmayı unutmayın. Hemen şimdi başlıyoruz.
Pikachu, Pikachu.
Pardon arkadaşlar, bir şey geldi. O yüzden vuruş, gol. O tarafa. Bu arkadaşlar, bu pembe şeyi için çok özür dilerim. O uygulamanın kendi şeyi, mesela şu gördüğünüz gibi şurada rekord tablo var. O uygulamada ben çekiyorum. Siz de çekebilirsiniz. Güzel bir uygulama. Aa, direkt dışarı geldi lan. Bu gol. Ve ikinci golümüz de geldi. O İngiltere, İtalya, Fransa. Brunei'yi alayım. <laughs> Bir sessizlik geldi. Yani İngiltere'den geliyor. Bir dakika. Ah, tamam. Adamlar aldı. Şu pembe şeyi ben bir arkadaşlar pembe şeyi kaldırma bir amacım yok. Kaldıramıyorum nedense. Kaleye vurmayı deneyeceğim. Olmuyor zaten. Aa, direkt olmadı. Adamı kırdı. Ve ikinci. Şimdi dördüncü şeye geliyoruz. Ve yakındı. Olmuyor. Ve gol.
Şimdi ismim. Aa, tamam böyleymiş. Şimdi ismim arkadaşlar. Bu yapacağım. Ve benim numaram da biliyorsunuz 23. Ben 23'ü çok seviyorum. Ve ilk maçımıza çıkıyoruz galiba. O vurduk. Geri pas. Phoenix. Şut. Oh be. Bu arada arkadaşlar görüyorsunuz 16. Ben harcadığım fazla o kadar para geliyor. Gol atacağım ben. Ben kafaya taktım. Şuradan şöyle sağ solu. Tamam, pas atacağım bu sefer. Çünkü boku çıktı artık. Aa, direkt. Vur. Direkt. Allah be. Ve gol. Çok güzel. Burayla Hulk. İsmini de okumuyorum ya. Okuyamıyorum. Evet arkadaşlar, bu serinin devamı gelmesi için beğenmeyi unutmayın. Uzun oynadık. Aa, çok uzun. Ama yetiştik. Ver ona. Ve gol. Ona direkt. Lan! Oha! Yani bunu da atamadıysak var ya. 7. bölümdeyiz arkadaşlar. Görüyorsunuz canım da hileli falan yani o yüzden.
Pikachu, Pikachu.
Pardon arkadaşlar, hep mesaj geliyor Google'dan falan. O direkt efsane vurdu. O yüzden şu adama versek. Ne yapıyorum birader? Ben nasıl atayım şimdi? Lan. Şuna verelim ve bu da gol atsın. Gol. Görüyorsunuz canım da sınırsız. O yüzden arkadaşlar şimdi oha artık yani bu kadar da abartılmaz ve free kick.
Şut ve gol. Birinci golümüz geldi. Hayır, tut tut tut. Olmadı. Bunu doğrudan kaleye göndereceğim. Hop. Onun arkadaşlar Score Hero gelecek. FIFA Mobile'de gelecek arkadaşlar. Şurada tam şurada şu anda bir anket çıkmıştır. Mobile mi gelsin? Allah be. FIFA Mobile mi gelsin? Score Hero mu? Siz bunu belirleyin. Arkadaşlar şey yapacak yani o FIFA Mobile mi şey videosu mu gelecek? Oradan sizin isteğinizle çekeceğim bu videoyu. Ankete katılırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Benim daha çok istediğim FIFA Mobile arkadaşlar. FIFA Mobile yani o güzel yani Score da güzel. Ama FIFA Mobile arkadaşlar bir kötülüğü var. Aktiviteler bittiğinde bir şey yapamıyoruz. O yüzden yani o yüzden diyorum ama kusura bakmayın. Ya işte siz ankete katılın ve hangisi daha çok şey olur gösterin. Lan ne oldu? Adama mı çarptı ya? Kendi adamıma çarptı. Al. Sen de at. Bu pembe şey içinde dediğim gibi çok özür dilerim. Aha, gol mü lan? Yakından geçti. Şut dışarıda bu sefer. Şuradan deneyeyim. Aha. Gol be. Şimdi ilk takımda bir zaman oluşturma görünüşü ve ayakkabı. Şimdi arkadaşlar asıl hile burada görüyorsunuz, 36 var burada. 36 var. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu 8'miş. Hemen şunu alalım. Ve bize o kadar para geliyor. Yani iyi, tamam, ben şimdi saçımı hemen yapayım. Bu iyi böyle. Şöyle toplu olsun. Ben böyle beğendim. Saç rengimiz bu iyi. Bunu da alalım. Ve şimdi numaramız 23 alalım. Sakal kullanmayalım sakal. Ayakkabımız, ben turuncuyu beğendim. Turuncu olsun. Bakın 68 oldu. Yani biz bunu binlerde bin bile yapabiliriz yani. Hiç para gitmiyor. Zaten ismimiz aynı. Bir şey kalmadı. Bu sizce böyle mi olsun?
Bu olsun formamızda. Hemen şimdi birkaç tane daha yapalım ve sonra da bitiririz herhalde. Ve free kick tekrardan. Ono. Abo, efsane attık. Yalnız çok güzel attık arkadaşlar. Koç daha fazlasını istiyor. Ah be. O direkt. Lan. O artık. Gol. Tottenham'le yaptık arkadaşlar ve bu son müdahalemiz, yani son müdahalemiz, <laughs> son maçımız arkadaşlar. Bundan sonra da bölümü bitireyim. Ankete hala katılmadıysanız anket var şurada, ona katılın. Arkadaşlar anket anket diyorum ama anket yapamadıysam bilin ki yorumlara yazmışımdır. Olmuyor. Lan olmuyor. Gol. Ve bitti arkadaşlar. Görüyorsunuz, burada sonlandıralım. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.